Görüyoruz. Neden acaba? Yani ben pilin voltajını sonsuza kadar arttırsam burada dolaşacak olan fotoelektrik akımı da sonsuza kadar artmaz mı? Niye artmıyor? Bakın, devrede pil olmadığını yine varsayalım. Bu yok. Ne olacak? Işık buradan geliyor. Atıyorum 100 tane foton geliyor. Yeterli enerjileri var. Buradan elektronları kopartıyorlar. Bunlar anota gitmek istiyorlar. Karşıya geçiyorlar. Fotoelektrik akım oluşuyor. Ama buradan kopan elektronların hepsi ulaşmak zorunda değil. Az önce konuştuk. 100 tane foton gönderdim. 100 tane elektron koparttım. Bunların 70 tanesinin karşıya geçtiğini düşünelim. 30'u nerede? 30'u şöyle koptu gitti. Katkı sağlamadı. Bu böyle koptu. Bu tarafa gitti. Anota ulaşmadı. Dolayısıyla katkı sağlamadı. Benim akımım 70 tane elektron üzerinden oluşuyor diyebilirim. Şimdi siz buraya pili bu şekilde bağladığınızda buraya eksi yüklediniz. Buraya artı yüklediniz. Buradan kopan elektronun üzerine sağ tarafa doğru bir elektriksel kuvvet etki etmeye başladı ve bizi hızlandırdı. Sırf hızlandırdığından dolayı, kinetik enerjimizi arttırdığından dolayı akım zaten artıyor. Bir de şöyle katkı sağlıyor. Örneğin bu adam böyle dümdüz gidiyordu. Sen buna sağ tarafa doğru elektriksel kuvvet uygularsan bu adam böyle dümdüz gidemez. Ne yapacak? Sapacak. Bu elektriksel kuvvete göre sapacaktır ve anota gitme ihtimali artacaktır. Siz buradaki pili ne kadar güçlendirirseniz bu kuvvet o kadar artar. Bu kuvvetin şiddetlenmesi de bizim sapma miktarımızı arttırır. Sağ tarafa doğru gitme meylimizi arttırır. Böyle ayrık gitmektense böyle yolundan sapıp anota düşer. Yani elektron sayısını arttırır. Atıyorum 1 voltluk pil bağladınız. 70 elektron geçiyordu. 30'u kaçaktı. 1 voltluk pil sayesinde artık 80 elektron geçiyor. 2 voltluk pil bağladınız. Bir 10 tanesini daha toplamış oldunuz. 90 elektron geçmeye başladı. 3 voltluk pil bağladınız. 100 elektron geçmeye başladı. Ne kopartıyorsam tamamı geçiyor şu an. 4 voltluk pil bağladım. 110 elektron olacak mı? Olmayacak. Niye? Çünkü fotonları kopartan pil değil. Pilin yaptığı tek şey kopanları hızlandırmak. Kaçaklar varsa da onları anota yönlendirmek. Kopartan kim? Kopartan fotonlar gençler. Foton sayısı önemli. 100 foton geliyorsa 100 elektron kopar. Dolayısıyla kopanların tamamı karşıya geçiyorsa pilin voltajının arttırılmasının artık hiçbir önemi yok. 3 volttayken tamamı geçmeye başladı mı? Evet. O zaman bu 3 volta doyma gerilimi denir. Yani devre artık doydu. Buradan sonra pilin değerini arttırmak devredeki akımı arttıramaz. O yüzden bu grafik